Merhaba arkadaşlar, D I Y Crochet kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size havuçla ilgili bir şey yapacağım. Ee, yani tam ben de emin değilim ne olduğunu. Ee, lokum mu desem, marşmellov mu desem yoksa tatlısını mı desem. Ee, tam emin değilim. Ee, videonun adında ne yazıyorsa odur. Çünkü daha tadına bakmadım. Tadına baktıktan sonra e, adını da yazacağım. Ee, yani videonun adındaki asıl tariftir. Ee, bunun şimdi e, bunun buna ne lazım onu söyleyeyim size. Bir kilo kadar e, havuç. Ondan sonra e, üç kaş, e, altı kaşık pardon. altı kaşık e, mısır nişastası. E, en son bu lazım. En son e, Hindistan cevizi lazım kıydırılmış süslemek için. Ve e, bir bardak şeker tozu lazım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bütün havuçları soyacağım ve hepsini de dilim dilim keseceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepsini e, soydum. Şimdi böyle ince ince bunların hepsini doğrayacağım bu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi havuçlar hazır. Şimdi dört bardak su ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu orta ateşte suyunu çekene ve yumuşayana kadar haşlayacağım. Evet arkadaşlar, e, bu şekilde kaynıyor. E, orta ateş aslında ama biraz hızlı kaynıyor. Benim ocak biraz başka türlü. Ve e, ne diyecektim? Şu anda çok güzel kokuyor. Acayip böyle kaynamış e, havuç kokuyor. Şekerli şekerli. Halbuki şeker yok ama işte kendi şekerli kokusu. Evet arkadaşlar, suyunu çekti. Çok hafif daha var suyu ama e, bıçak yardımıyla, hatta parmağımla, şu an soğumuş tane, böyle ezince gördüğünüz gibi hemen parçalanıyor. E, yani kaynadı e, ve yumuşacık oldu. E, şimdi bunu suyunu süzerekten, yani böyle delikli bir şeyle suyunu süzerek bir boş bir kaseye alarak e, püre haline getirin blenderla. Ama ben benim blenderım yok şu anda. Alacağım yakında. Daha önceki videomda da söylemiştim. Yoktu ortada. Aynı bu şekilde yapmıştım. Süzerek, suyunu süzerek içine dolduracağım.
Böyle. Evet, ağzını iyicene kapattım. Şimdi bunu böyle bu şekilde merdaneyle hatta havasını boşaltmak lazım. Evet, havasını boşalttım. Şimdi bu şekilde bunu ezeceğim. Püre haline getireceğim arkadaşlar. Geçen ceviz kırma çekiciyle yapmıştım. Geçenki e, çikolatalı cheesecake pastasında. E, orada ne? Evet, kek e, şey bisküvi kırmıştım. Şimdi bununla eziyorum. Ama aynı şekilde oluyor. Hatta vurabilirim de. Daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bir yarısını püre haline getirdim. Burada görmüş olduğunuz gibi. Hatta en son olarak bu çekici de kullandım. Evet, şimdi bunu hallettim. Ve diğer yarısı kaldı. Onu da aynı şekilde yapacağım. Evet arkadaşlar, bunu püre haline getirdim. bir kilo havucu. Ve arkadaşlar bu havuç suyunu atmıyorum. Neden? Buna tabii ki de lazım değil bu tarife. Bunu e, israf etmek tabii ki de güzel bir şey değil. Bu havucun da kabukları soyulduğu için ve güzelce yıkandığı için bu e, çok temiz bir havuç suyu. O yüzden mesela bir bebeğiniz varsa bir biberonuna süre koyup içirebilirsiniz. Veya bir çorba yapabilirsiniz bununla. Veya bunun suyunda makarna kaynatabilirsiniz. Pilava dökebilirsiniz. E, veya bunun içine biraz daha kaynar su koyarak e, çay, e, sallama çay varsa sallama çay de, e, atabilirsiniz. Yani bunun içinde çok vitaminler var. Yani çöpe atmak yazık olur. O yüzden e, mutfakta çok şeyinizde mesela böyle temiz su, yani mey-, e, kaynatılmış su olduğu zaman, e, hele ki temizse, kabuğu soyulmuşsa, e, bence atmayın derim, e, kullanın derim. Çünkü vitamin, yani israf etmek de güzel bir şey değil. Evet, bunu söyleyecektim arkadaşlar ekstra olarak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi püre halindeki, e, havuç burada. Şimdi buna şeker ekliyorum. Bir bardak, e, bir su bardağı şeker.
Sonra arkadaşlar bir su bardağı suya altı kaşık mısır nişastası atacağım. Evet, maalesef buna olmadığı için, koyulmadığı için kasenin içine yapacağım hepsini karışımı. Çünkü altı kaşık doldurduktan sonra taşabilir. Ee, evet, altı kaşık yemek kaşığı mısır nişastası. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, şimdi bunu iyicene çırpacağım. Biraz zor oluyor, topaklandı dibi. Evet, yavaş yavaş bir tarafı yumuşadı. Süt gibi beyaz oldu. Ama tabii ki de süt yok içinde. Evet arkadaşlar, şimdi bu karışımı buna dökeceğim. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, altını daha yeni açtım ocağın ve e, orta ateşte dediğim gibi e, pişecek ve koyulaşıncaya kadar böyle karıştıra karıştıra pişecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, koyulaştı. Koyulaşınca böyle oluyor. Şimdi bunu bir kenara koyarak bu silikon kalıbımı yağlayacağım güzelce. Evet, sıvı yağ kullanıyorum. Daha biraz daha büyük kalıp da kullanabilirsiniz. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi sıcak sıcak bunun hepsini bu kalıbımın içine yerleştireceğim.
Evet arkadaşlar, bir kaşık yardımıyla şu anda ben bunun üstünü böyle güzelce düzleyeceğim. Hafiften böyle bastırarak ve yaydırarak. Ve bir naylon streçle bunun üzerine kapatacağım. Ve bu buzdolabında üç saat beklemesi lazım şimdi soğuması için ve sertleşmesi için. Evet, üç saat bu buzdolabında bekleyecek. Evet arkadaşlar, şu anda böyle görünüyor oldu. Ee, üç saat, dört, dört saat kaldı. Biraz fazla kaldı buzdolabında. İnşallah olmuştur. Üstü sanki biraz sulu. Bakalım altı nasıl olacak. Evet, çok güzel görünüyor. İstediğim gibi şu anda. Biraz yüksek olmuş. Lokum yapacağım ben bununla. Lokum şeklinde. İnşallah olacak. Evet, bu şekilde kesiyorum. Kestikten sonra birbirine yapışmıyor da. Rahat ayrılıyor. Evet, bu şekilde. Bıçağa da yapışmıyor. Evet. Şimdi e, Hindistan cevizini de ayırdım buraya. Birazdan hepsini buna batıracağım. Biraz daha kare kare keseyim bunları.
Küçük bir çatal yardımıyla altını kaldırarak ayıracağım. İnşallah güzel olur. Böyle oldu. Ve her yerine Hindistan cevizi batırarak aldım. Arkadaşlar bunu aslında e, tavada koyulaşınca demiştim. Belki benim yaptığımdan biraz daha fazla koyu yapabilirsiniz. Ama yine de güzel, yani dağılmıyor. Bakın böyle görünüyor. İçi düşününce nişastayı ve şekerini saymazsak yüzde yüz havuç. Arkadaşlar hazır bunlar. Ama en sonuncuyu burada bıraktım. Buna tadına bakacağım. Sonra size tarif edeceğim. Ne gibi olduğunda olduğunu ve videonun adını da ona göre yazacağım. Ortası böyle. Görünüşü aynı lokum. Havuçlu lokum tatlısı denilebilir. Çünkü e, lokum biraz daha yapışkan oluyor. Yani ayrılmıyor. Bu ağızda dağılıyor. Ve e, daha çok tatlıya benziyor. Görünüşü e, lokum. E, tadı da lokum gibi. Sadece kolay böyle hmm, ağızda dağıldığını, yani böyle yap, lokum biraz daha yapışkanlı olur ağızda, böyle dişe falan yapışır. Bu öyle değil. Bu biraz, biraz daha e, tatlı gibi ağızda kolay dağılıyor ve e, yeniliyor.
Çok lezzetli. Ee, evet. Ee, havuçlu lokum tatlısı. Adını böyle yazacağım arkadaşlar. Ee, görünüşü de böyle. Hatta biraz daha Hindistan cevizi serpebilirim üstüne. Daha güzel görünsün diye. Evet arkadaşlar. Ben e, iyi ki yapmışım diyorum. E, tadı çok güzel, çok beğendim. E, siz de yapın, çok kolay. Dediğim gibi e, en başta dediğim gibi dört tane malzeme. <clears throat> Sadece havuç, e, mısır nişastası, şeker ve e, Hindistan cevizi kıydırılmış. Yani tozu. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Umarım siz de yaparsınız, beğenirsiniz, like atarsınız, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, yakında daha çok tariflerle geleceğim size. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.